geri katlanmasın sadece. Çevir abicim geriye katlan. katla. katla, katla. İçinden çıkartıyor musun? Bu yan taraftaki. Neydi burası? Buranın da yanları var. Çadır oluyor. Şöyle kitle. Bir yerde kilitlenecek. Kitlenmiş. Katla onu içeri. Katla içeri. Evet. O içi içeri gidecek. Videosu da. Bunlar dışarıda kalıyor. Tamam oturuyorum içine. Neydi hocam bu sistemin adı tam olarak? Videoda. Bu yan tente. Cipsinin yan tentesi. Evet bilgi vererek yap da videoyu... Çadıra bağlı bir şey mi? Yoksa evet. ayrı evet. satılan bir evet. şey mi? Kurulumunu yaptık. Şimdi toparlamasını yapıyor. İçinde üç kişi denedik. Matı da kendinden. Her, her arabaya oluyormuş ki bu. Her arabaya oluyor. Bu iki, üç boyutunda. Evet. Bunu isterseniz tamam, ee, iki bıçağı, üç buçuk boyutlu olanı da var. Çeviriyorsun, katlıyorsun. En son katladıktan sonra bir kere daha çeviriyorsun, kilitleniyor. Kilitlendikten sonra bunların da katlanma şeyi var. Onu da Önce yine sağdaki kişi. Tamam. Daha sonradan iki kişi karşılıklı. Saldıra saldıra. İki kişi olmak gerek demek. Tek kişi olsak kalamayacağız. İki de oluyor. Doğranır. Ee, Doğru olur ama olur. olmaz. Karşılıklı. Böyle benim, olur benim, benim gibi. Olur dediler. Olur yani. Olur. Olur. Bunun en büyük özelliği yağmur, çamur, e, kar geçirmeyen bir kumaş olması. Soğuk geçirmeyen bir kumaş olması. Mutfağında da bu. içine mi koyacağız? İçine ya? koyabilirsiniz. İsterseniz şişme yatak koyabilirsiniz içine. Az önce videoya çıktı mı bilmiyorum. Mutfağında bulaşık makinesi. Mikrodalga. Çamaşır makinesi. Buzdolabı. Buzdolabı. Hepsi 12 voltla çalışıyor. Büyük Tabii. Küçük küçük değil mi? Küçük. Küçük boyutlarda. Yani gündelik kullanacak. Günlük, günlük gündelik kullanacak olduklarını yıkayabileceğin. Elde de yıkayı ver ya. Ya böyle bir haftalık bir yere gitmek için değil ya. İki ay falan gideceğim. Geceyi kurtarcan. Ne gecesi ya? İki aylığına gittin de. İşini görecekler. Üç kişiler ya. Hı -hı. Üç tane kabak. Üç tane var Direk YouTube'a koyacağım, şey olanlar izlesin abi. Bu da kesinlikle <laughs> yağmur çamur geçirmeyen. Ortadan topluyoruz. Yok, ha. tek tarafta toplayalım. Şuradan, şöyle. Bilgiyi vererek topla da hocam, millete de en önemli dikkat edeceğimiz şey benim özellikle dikkat ettiğim şunu şuraya getirip ee, fermarları da cırt cırtın altına konması. Fermarlar ve cırt cırtları da yağ, yağmur suya karşı dayanıklı. Gece çekimi için kimse kusura bakmasın ancak denk geldik. Gördüğünüz gibi şu şekilde çiçek. Tamam. Tahminimden çok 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 daha beklentimin çok üstünde çıktı yani. Onun için çıkardım. Yani bu kadar, bu kadar bu beklemiyordum yani. Üstünde yani. falan yani düşelim tavan çöker gibi bir hissiyet vardı içimde. Bayağı sağlam. Her arabaya da oluyor Abim Onlar da. Mücahit arabasına kıyamaz yeni sıfır almış baksana. Ay güle güle kazası. Adam kıyar mı üstüne çadır yapacak tente ya, yapacak? Bunu da. Musa gibi Musa bir may Manyak olması lazım bunu yaptırmak için en projelerin farkı <laughs> bundaki şey oldukça güvenli bir şey alüminyum sence onu ne yapacaksın Yok. biliyor musun Musa Aha. Aha. şuralarını böyle plastik bir, bir şeyle kaplatacağım. Tabii kaplanabilir Çok ama ayak bunun açıtıyor. kurmadık şimdi. Bunun ön tarafında da giyinme kabini var. Aynı zamanda ee, yaklaşık ee, bu çadırın neredeyse üçte ikisi kadar alan kaplayan bir giyinme kabini var. Bu da içeride kalıyor ve tamamen merdiveni kapatıyor. Olsa, merdiven de içeride kalıyor. <laughs> Madem prodüksiyona girdik. Redüksiyon. Prodüksiyon. Prodüksiyon. Çıkalım hayatım kadrajdan. Ben, çektim, ben, gidiyorum, ben de rakımı içecektim, içemedim. Bütün kapılarında, aşağıdaki evet hocam anlatalım. Youtube videosu olacak bu. Ee, çadırımızı topluyoruz şu anda. Ne kadar süre kurulumu ve toplaması ne kadar Ayak sürüyor Musa Hocam? Eğer yapıyorsanız böyle aheste aheste gerine gerine en fazla 20 dakika. 20 dakikamızı alır. 20 dakika. maksimum yani. Maksimum. Alttaki aparatlarının tuğle olduğunu söyledik. Gösterelim. Bunlar önemli dediniz çünkü. Bunlar çok önemli. Bu arabanın e, çıtaları olmasa da olabiliyor. Evet, olabiliyor. Evet. Yani her marka arabayı olabiliyor dedik. Önemli olan oydu. Değil mi? Aynen. Sen bir şey diyecek misin? Çok güzel. Herkese tavsiye ediyoruz. Çok kolay üstü. Duşu çok güzeldi. Duşa bayıldım. Duşu da sen bana attın değil mi duşu? Pencereleri topluyor. Burayı da kapatsana. Yani bundan keyif almak lazım. Kesinlikle. Keyif almazsan olmaz bu iş değil mi? Ben ya, işte. Yani yok ben oraya çıkamam, merdivenden basamam, giremem içine. Ben bu kafalara girersem zevk olmuyor zaten. Yok ben korkarım. Şey gelir. <laughs> beni keserler bunun içinde dersen. Çok başladı. merdiveni kaldıracaksın ya. Merdiveni kaldıracaksın evet. Yerle bağlantıyı keseceksin. Köfteleri bitirdiler mi enişte? Var var var. Oh varsa tamam. Köfteyi kaçıldırma üzürdüm. Bu özel kitlenebilir bir şey çok basit. Allah çok detaylı mı? Detaylı mı oldu bir videosu oldu. Bence çok güzel anlattık bu aleti. Çok güzel, çok da kolay. İlk yine görüşeceğim. Bunun bir şurada şeyi var. Şunu versene. Yani öyle cart diye de kurulan bir şey değil ama Dediğin gibi bir dübeller akı koyacaksın kendine, ufak ufak iki iki. Zaten varmış olacağın için alkollü araba sürme derdin de olmayacak. Takıla takıla kuracaksın. Bu yaptığın şeylerin hepsi. Şey, şeyi soracağım. Bu üçte iki dedin ya, üçte 3 üç, Onlar nasıl oluyor boyutları? Boyut Şimdi olarak... mesela sembole takacağımız daha mı küçük? Yok, bunun aynısı. Daha... Boyut olarak aynı mı? Evet. Diyelim ki iki kişilik istiyordun sen. Ee, ondan sonra iki kişilik de çadırımızdan var. Çok basit. Şimdi artık bunları içeri alıyorsun. Yan tarafına da. Tekrar bir dönüyorum arabanın etrafında. Bunu böyle içeri almanın kolayı ön tarafta bir lastik var. Onu çevirip buraya doğru takar mısın? Telefonun cebinde mi abi? Benim mi? Ha. Benim şarjda ya. Şarjda mı? Hı. Şarjdan çıkardığında haberim olsun. Bunun yayınlanacağı mecrayı sana söyleyeceğim. İçeride mi? geçer mi? Aynen. Bu takacağım bir tane şey halkası olacak orada göreceğim. İçeride mücahit sayı. Bu konuların zaten uzmanı. Şimdi ne oldu? Buraları içine patlama derdinden kurtulmuş olduk. Aynen. Daha sonra da hop. Bunu böyle yavaşça havasını alarak da. Havasını alarak evet. Hocam adeta bir ansiklopedi <laughs> niteliğinde bir inşallah çekimler kaliteli olmuştur. Olmadıysa bir daha yapalım. Yok ya bir daha bu zahmete girilmez. Kalacağımız zaman kurarız bence. Bence güzel oldu gibi geliyor. Ön tarafı da Şuraları bir içine doğru itsin. Evet. Havasını Zaten video 5-6 dakika falan sürdü. Ben sana söyleyeyim 10 dakikada topladınız. 20 dakika değil yani. Yok değil. Hele kapatması 5 dakika sürüyor. Evet. Dur biraz kaldıralım tamam. abi. Aynen. Ben de yardımcı olayım. Tamam mı? Dur dur tamam değil abi. <laughs> tamam. Ha şimdi oldu. Abiler iyi akşamlar görüşürüz ben gidiyorum. İyi, akşamlar. Bakın bana da beklerim. İnşallah. Bunları buraya alacağız. Yeah, we can